Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni bir İngilizce videosuyla karşınızdayım. İngilizce sağlık hakkında söylenen en güzel sözleri çalışıyoruz. Best Quotes About Health in English. Daha önce farklı başlıklarda en güzel sözler konusunu çalıştık. Bundan sonra da çalışmaya devam edeceğiz. Dil öğrenirken ne kadar çok kelime, terim, deyim, ifade, atasözü öğrenirsek o kadar iyi. Sadece dil bilgisi konularını çalışmak olmuyor. Farklı dil bilgisi konularını daha önce çalıştık. Çalışmaya da devam ediyoruz. Health, sağlık demek. Daha önce yaptığımız benzer çalışmaların kartlarını da biraz sonra eklerim. Önemli olan şöyle bir şey var. Daha önce farklı videolarda defalarca söyledim ama belki bilmeyenler vardır. Kendinize mutlaka güzel bir kelime defteri hazırlayın. Ben sınıflarımda, sınıf derslerimde öğrencilerime çok ortalı, harita metot, kareli, sert, güzel kapaklı, ortadan telli yani spiralli defterler aldırıyorum. Siz de öyle yapın. Öğrendiğiniz kelimeleri, terimleri, deyimleri, ifadeleri, atasözlerini, hatta hoşunuza giden cümleleri olduğu gibi alıp yazıp ezberlemeye çalışın. Zamanla ne çok kelime öğrendiğinizi de görmüş olursunuz ve bu size moral olur. Öyle düşünün. Güzel sözleri sadece yazıp bakıp geçmiyoruz. Bir taraftan kelime çalışması, metin çözümlemesi, cümle çözümlemesi ve çeviri çalışmaları yapıyoruz. Videoda geçen güzel sözlerin hepsini ben tercüme ettim. Ben olsam şöyle tercüme ederdim. Şöyle yazsak daha doğru olmaz mı gibi kendi karşılıklarınız olursa onları da yorumlara yazarak iletebilirsiniz. Her konuda olduğu gibi sağlık konusunda da söylenen çok fazla güzel söz, atasözü var. Ben en iyilerini, en güzellerini seçip size bu videoda gösteriyorum. Videomuza başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek vermeyi unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Videoyu beğenip yorum yazmayı, fikirlerinizi benimle, yorumları okuyan başka takipçilerle, öğrencilerle paylaşmayı unutmayın. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. İngilizce öğrenmek isteyen çalışan arkadaşlarınıza, yakınlarınıza videonun linkini gönderebilir, onların da faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Hadi başlayalım, bakalım sağlık konusunda nasıl güzel sözler, atasözleri var.
Başlangıçta şuraya bir yıldız atalım. Quotes diye küçük bir serimiz var. İngilizce'de farklı konularda söylenen, en çok kullanılan atasözleri, güzel sözleri toparladığım bir seri var. Serinin kartı burada. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. Şimdi ilk güzel söz şöyle. Health is the greatest wealth. En büyük zenginlik sağlıktır. Ya da sağlık en büyük zenginliktir. Health, sağlık demek. Şurada olmak fiili var, to be fiili var. Zaten güzel sözler, atasözleri öğüt verdiği için, mesaj verdiği için genellikle geniş zamanda söylenmişlerdir. Şurada the greatest dediğimiz zaman en büyük, en harikulade karşılığını veriyor. En karşılığı. Şurada zenginlik, servet sözcüğü var. Tekrar bir okuyalım. Health is the greatest wealth. En büyük zenginlik sağlıktır. Şuraya da bir yıldız atalım. Present simple, simple present tense. İngilizce'deki geniş zaman. Daha önce çalıştığımız basit bir konu, temel bir konu. Konuyu çalıştığımız videonun kartını buraya ekledim. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. Health is not valued until sickness comes. Hastalık gelmeden sağlığın kıymeti bilinmez. Health, sağlık demek. Is not, olumsuz yaptık cümleyi. Valued, değerli değildir gibi oluyor. Until, e kadar demek. Şöyle yazalım. Sickness, hastalık. Comes, bakın yine present simple tense, to come. Gelmek fiilinin present simple'da çekilmiş hali. Health is not valued until sickness comes. Hastalık gelmeden sağlığın kıymeti bilinmez. Sağlık hakkında söylenen, kullanılan bir başka güzel söz. Happiness, mutluluk demek. Daha önce mutlulukla ilgili söylenen güzel sözleri, atasözlerini de çalıştık. And positive thinking bring you health, unhappiness, mutsuzluk, bakın tam tersi, and negative thinking bring you disease. Mutluluk ve olumlu düşünmek size sağlığı getirir. Mutsuzluk ve olumsuz düşünmek ise size hastalıkları getirir. Happiness, mutluluk, unhappiness, mutsuzluk. Ve bağlacı aynı Türkçe'de, Fransızca'da olduğu gibi İngilizce'de en çok kullanılan bağlaç. Pozitif zaten Türkçe'de biliyoruz, kullanıyoruz. Negatif, olumsuz, olumlu. Thinking, düşünme, düşünce. To bring fiili getirmek demek. Sana getirir ya da size getirir. Health, sağlık. Diseases, hastalıklar diye düşünebiliriz. Happiness and positive thinking bring you health. Unhappiness and negative thinking bring you disease. Mutluluk ve olumlu düşünmek size sağlığı getirir. Mutsuzluk ve olumsuz düşünmek ise size hastalıkları getirir.
Bakın bir başka güzel söz. It's health that is real wealth and not pieces of gold and silver. Gerçek zenginlik sağlıktır, altın ve gümüş parçaları değildir. Bakın şurada health var. Sağlıktır. That ki o olmak fiili, real gerçek, doğru karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Şuraya yazalım. Gerçek, doğru diye. Wealth, hazine, zenginlik. V bağlacı. Olumsuz yaptık. Pieces, parçaları demek. Of gold, altın parçaları ve gümüş parçaları. It is health that is real wealth and not pieces of gold and silver. Gerçek zenginlik sağlıktır. Altın ve gümüş parçaları değildir. Early to bed and early to rise makes a man healthy, wealthy and wise. Erken yatmak ve erken kalkmak insanı sağlıklı, zengin ve bilge yapar. Early to bed, erkenden yatağa gitmek ve early to rise, rise yükseliş demek, yükselmek demek. Şöyle yorumlar da geliyor. Hocam, gramatikal olarak doğru mu? Neden bunu kullandık? Neden böyle yazılmış diye. Bunların güzel sözler, atasözleri olduğunu, çok eski bazı metinlerden alıntılar olduğunu unutmayalım. O dönemde nasıl söylendiyse pek tabii o şekilde alıp kullanıyoruz. Türkçe'ye uygun bir şekilde tercüme ediyoruz. Şurada to make fiili var. Bu arada aklıma geldi. Şuraya bir yıldız atalım. İngilizce'de en çok kullanılan yüz fiil diye bir giriş çalışmamız var. To make yapmak fiili onlardan bir tanesi. Fiillerin en çok kullanılan yüz fiilin listesini ben hazırladım. Farklı yerlerde gördüğünüz yüz fiil, iki yüz fiil listeleriyle farklı olabilir. Çoğunluğunun mantıken aynı olması gerekiyor. Daha sonra bu çalışmayı detaylandırdık. Onun kartını da eklerim. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. Makes a man, burada bir erkeği, bir adamı değil de insanı diye düşünmemiz lazım. Yapar. Healthy, sağlıklı, başka wealthy, servetli, zengin ve bilge. Tekrar bir okuyalım. Early to bed and early to rise makes a man healthy, wealthy and wise. Erken yatmak ve erken kalkmak insanı sağlıklı, zengin ve bilge yapar. Şuraya bir şey ekleyelim. Yıldız bizim ek bilgi işaretimiz. Bakın çok erken kalkmayı seven insanlara early bird deniyor. Sabah kuşu gibi düşünebilirsiniz. Erkenci, erken kalkan demek. Erken kalkan, erken kalkmayı seven. Hadi devam edelim.
Hemen yıldız atalım, şöyle bir ekleme yapalım. Şimdi İngilizce'de en çok kullanılan yüz fiil listesini ben hazırlamıştım. Bir videoda çalışmıştık. Sonra yorumlar gelmişti. Hocam cümle içinde kullanmadığımız zaman çok iyi anlamıyoruz, çok iyi oturmuyor diye. Sonra bir seri yaptık. İngilizce'de en çok kullanılan yüz fiilin detaylı incelemesi diye. Fiilleri tek tek ele aldık. Fiillerle oluşturulan, kullanılan terimlere, deyimlere, ifadelere, atasözlerine baktık. Fiillerin çalışma mantığına baktık ve farklı zorluk seviyelerine uygun örnek cümlelerle toparladık. İngilizce öğrenenler, çalışanlar için harikulade bir seri, yüz videoluk bir seri. İzlemediyseniz mutlaka izleyip çalışın, yazarak çalışın. Bakalım bu güzel söz nasıl? Healthy is not something we can buy. So we need to appreciate it. Sağlık satın alabileceğimiz bir şey değil. Bu yüzden onun kıymetini bilmemiz gerek. Bakın, we need to appreciate it. Şurada onun karşılığı var. Sağlık is not something. Something bir şey değildir. We can buy. Şurada can ability'si var, modal. Satın almak fiili. So yani bu durumda we need to ihtiyacı olmak melimalı, appreciate değerini bilmek demek. Health is not something we can buy, so we need to appreciate it. Sağlık satın alabileceğimiz bir şey değil. Bu yüzden onun kıymetini bilmemiz gerek. Bakın, olduğu gibi alıp yazıp ezberleyebileceğiniz cümleler var demiştim. Bence bu çok güzel bir söz. Sınavlarınızda uygun başlıklarda kullanabileceğiniz bir söz. Hoşunuza giden, farklı konularda kullanabileceğiniz, mesela şu konuya da uyar, şu başlığa da uyar diyebileceğiniz sözleri mutlaka ezberleyin. Sınavlarınızda kullanın. Hatta sınavdaki başlığa konuya göre değiştirebilirsiniz de. Neden olmasın? Bu arada hocam dil bilgisi konularını çalışıyoruz, çeviri çalışıyoruz. Günlük hayatta kullanabileceğimiz cümleler, pratik çalışmalar yok mu diye yorumlar da geliyor. Pek tabii var. Bir tanesinin kartını ekleyelim. İngilizce, Türkçe günlük konuşmalar. Bakın günlük konuşmalar. İngilizce konuşulan bir ülkeye gideceksiniz. Günlük hayatta karşınıza çıkabilecek cümleleri öğrenmek, ezberlemek, söyleyebilmek istiyorsunuz. Gayet güzel bir çalışma bu. İsteyenler buradan bu karttan ulaşıp çalışabilirler. The key to a healthy life is having a healthy mind.
Sağlıklı hayatın anahtarı sağlıklı bir zihne sahip olmaktır. Şunu şöyle düzeltelim. Sahip olmaktır diye. Şimdi şurada key var. Key anahtar demek. Anahtar. To a şunun için diye düşünürsek healthy sağlıklı, life hayat. Şöyle bölelim. Sonra cümlenin fiili geliyor. Bakın dirdir karşılığını verdi to be. Having sahip olmaktır. Healthy sağlıklı, mind akıl diyebiliriz. Zihin diyebiliriz. Tekrar bir okuyalım. The key to a healthy life is having a healthy mind. Mind. Sağlıklı hayatın anahtarı sağlıklı bir zihne sahip olmaktır. Best quotes about health in English. İngilizce'de sağlık hakkında söylenen en güzel sözler. It is better to be healthy peasant. Peasant diye okuyoruz bakın. Peasant değil, peasant. Than a sick emperor. Sağlıklı bir köylü olmak, hasta bir imparator olmaktan daha iyidir, daha değerlidir. It's better, daha iyidir. To be olmak, a healthy, sağlıklı köylü. Than, şunun yerine şöyle diye düşünebiliriz. Olmaktansa gibi. Sick, hasta, emperor, imparator, kral. Tekrar bir okuyalım. It's better, daha iyidir. To be, olmak, a healthy peasant. Than a sick emperor. Sağlıklı bir köylü olmak, hasta bir imparator olmaktan daha iyidir. Time and health are two valuable assets that we do not know the value of until we lose them. Buna benzeyen sözler aslında Türkçe'de kullanıyoruz. Zaman ve sağlık kaybedene kadar değerini bilmediğimiz iki değerli varlıktır. Time zaman, health sağlık, are two iki valuable değerli assets şeydir diyebiliriz. Varlıktır diyebiliriz. That we do not know ki biz bilmeyiz. The value değerini of until e kadar we lose them, to lose fiili var şurada, kaybetmek demek. Them onları, onları derken neye gönderme yapıyor? Zaman ve sağlığa gönderme yapıyor. Time and health are two valuable assets that we do not know, we don't know the value of until we lose them. Zaman ve sağlık kaybedene kadar değerini bilmediğimiz iki değerli varlıktır.
He who has health. Bakın şu kullanılır. Kim ki o gibi bir giriş diye düşünebiliriz. Kim ki o has health, has hope and he who has hope has everything. Sağlıklı insanın umudu vardır. Kim ki sağlığı var, onun umudu var ve umudu olan insanın her şeyi var demektir diye düşünebiliriz. To have fiili sahip olmak, health sağlık, has hope, hope umut demek and he who has hope, umut, has everything, her şey. He who has health has hope and he who has hope has everything. Sağlıklı insanın umudu vardır ve umudu olan insanın her şeyi vardır. Sağlık konusunda söylenen, kullanılan bir başka güzel söz. The greatest gift God has given you, God bakın böyle büyük harfle yazılır, is your health. Appreciate this beautiful gift. Tanrı'nın sana verdiği en büyük hediye sağlığındır. Bu güzel hediyenin kıymetini bil. Şimdi greatest, en harikulade, en büyük gift hediye God has given you. Tanrı sana verdi. Şöyle bölelim. Öncesi cümlenin öznesi is. Your mülkiyet sıfatı senin sağlığındır. Appreciate daha önce geçmişti. This işaret sıfatı. Beautiful güzel demek niteleme sıfatı. Gift sözcüğüne bağlı, bakın ikisi de ismine bağlı. The greatest gift God has given you is your health. Appreciate this beautiful gift. Tanrı'nın sana verdiği en büyük hediye sağlığındır, sağlıktır. Bu güzel hediyenin kıymetini bil. Haydi şuraya bir yıldız atalım, ek bilgi yazalım. Günlük hayatta çok kullanılan son zamanlarda bir ifade var. I appreciate it. Zaten İngilizce Türkçe günlük konuşmalar videosunda geçmişti. Şimdi ben bunun değerini biliyorum gibi bir anlam veriyor ama birinden bir şey rica ettik, yaptı. Ben bunu takdir ediyorum, teşekkür ederim gibi anlamlar veriyor. Takdir ediyorum diye yazalım. Günlük hayatta çok kullanılıyor. Thank you demek yerine I appreciate it kullanılıyor. Şöyle yıldız atalım, aklınızda bulunsun. Devam edelim. Exercise is the key not only to physical health but to peace of mind. Egzersiz, spor sadece fiziksel sağlığın değil, aynı zamanda iç huzurunun da anahtarıdır. The key daha önce geçmişti. Anahtar demek. Exercise, egzersiz olur, spor olur. Öyle düşünebiliriz. Not only, sadece değildir. To physical health, fiziksel sağlık anahtarı değildir. But ama aynı zamanda to peace of mind, İç huzurunun da ya da akıl ruh huzurunun da diyebiliriz. Exercise is the key not only to physical health but to peace of mind. Egzersiz yapmak, spor yapmak sadece fiziksel sağlığın değil, aynı zamanda iç huzurunun da anahtarıdır. Mesela şuraya egzersiz ya da spor yapmak desek ve o şekilde ilerlesek yine uygun bir karşılık olurdu. Güzel sözleri, atasözlerini çalıştığımız videoların en sonuna çok güzel bir tanesini seçerek yazıyorum. Bu videomuzun son güzel sözü. Take care of yourself. Be healthy and always believe you can be successful in anything you truly want. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı olun ve gerçekten istediğiniz her şeyde başarılı olabileceğinize her zaman inanın. Take care of yourself. Bakın bunu böylece alıp ezberleyebilirsiniz. Kendine iyi bak, kendine çok iyi bak. Be healthy, sağlıklı ol. And always, always bir sıklık zarfı. Şuraya çıkartalım. Sıklık zarflarını çalışmıştık. Zarfı her zaman karşılığını verdi. Her zaman. Believe inanmak demek. You can be successful. Başarılı olabilirsin. Olabilirsiniz. In anything you truly want. Gerçekten istediğiniz her şeyde başarılı olabilirsiniz, olursunuz. Take care of yourself. Be healthy and always believe you can be successful in anything you truly want. Kendinize iyi bakın, sağlıklı olun ve gerçekten istediğiniz her şeyde başarılı olabileceğinize daima inanın. Bu güzel sözle videomuzu kapatalım. The end of the video, videomuzun sonu. İngilizce sağlık hakkında söylenen en güzel sözler. Best Quotes About Health in English konusunu çalıştığımız videomuzun sonuna geldik. İngilizce'de sağlıkla ilgili söylenen, kullanılan en güzel sözleri hazırlayıp size öğretmeyi istedim. Bir taraftan kelimeler de öğrendik. Dil bilgisi konularına hafif göndermeler yaptık. Daha önce çalıştığımız konuların kartlarını ekledik. Yine faydalı, güzel bir çalışma oldu. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce dersleri. En başta söylemiştim, tekrar ediyorum. Abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Kanalımızın abone, öğrenci, takipçi sayısı her gün artıyor. Siz de katılın, siz de destek olun. Videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın.
Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videonun linkini İngilizce çalışan arkadaşlarınıza gönderip onların da çalışmasını, faydalanmasını sağlamayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.